Bu hangi körpüdür başkanım? Hocam?
Şu anda Avrasya Tüneli, denizin altından geçiyoruz.
Avrasya Tüneli.
Ay,
İstanbul Boğazı'nı suyun altından, toprağın içerisinden bir uçtan diğer uca geçeceğiz. Bu tünel iki katlı. Bir katta Avrupa'ya geçiş, diğer katta Asya'ya geçiş var. Biz şu an alt katına geçeceğiz. Avrupa'ya geçiş alt katta, üst kattan da Avrupa'dan Asya'ya geçiş var.
Ha, çok güzel.
Gece gündüz açık burası. Arabalar her iki tarafta çalışırlar.
Neçə dəqiqə sürür?
Yani muhtemelen 3-4 dakikada geçiyoruz.
4-5 dakikayı bulmaz. Çok uzun sürmez. Az sonra tam orta noktasına geleceğiz. Orta noktaya kadar çekelim. Orada videoyu sonuçlandıralım.
Şu an suyun içerisine girdik hocam.
Şu an suya girdik.
Mavi renk.
Çatısının düz olması bizim alt katta olduğumuzu gösteriyor. Üst katın çatısı oval.
Aha, tamam.
Hala inişteyiz şu an suyun içerisinde. Marmara Boğazı'nın, Boğaziçi'nin, İstanbul Boğazı'nın derinliklerine doğru dalıyoruz. Bu tünel tüplü batırma yöntemiyle parça parça dışarıda üretilip denizin dibi oyularak gömüldü. Toprağa gömüldü. Biz suyun içinde değil, toprağın arasında geçiyor tünel.
Toprağın
Tabii suyun tam altında ve an itibariyle tünelin orta noktasına yaklaştık. Şu tabeladan itibaren mavi ışığın göründüğü yer tünelin orta noktası. Şu an Boğaz'ın tam ortasındayız. İstanbul'dan Bakü'ye kucak dolusu selamlar, sevgiler dostlar. Hoşça kalın. Yayınımızı burada sonlandırıyoruz.